Samsunspor, Trendyol Üstün Lig'in yedinci haftasında deplasmanda oynadıkları Gaziantep F K maçının hakem kararlarıyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada şu sözleri kullandı: Kulübümüz ile Gaziantep F K ortasında bugün oynanan müsabakada, karşılaşma hakeminin vermiş olduğu kusurlu kararlar, oyunun seyrini bütünüyle değiştirdiği üzere, teknik grubumuz ve futbolcularımızın emeklerinin heba olmasına neden olmuştur. Karşılaşma olağan akışında devam ederken, kırk beş artı beşinci dakikada futbolcumuz Cherif Ndiaye, rastgele bir münasebet olmaksızın oyundan ihraç edilmiştir. İlgili durum dikkatle incelendiğinde, aslında rakip grup oyuncusunun futbolcumuzun ayağına bastığı açıkça görülmektedir. Buna karşın ayağına basılan futbolcumuzun kırmızı kart ile cezalandırılması, kabul edilemez bir kusur ve son derece vahim bir karardır. Golden evvel futbolcumuz Zeki Yavru'ya yapılan faulün es geçilmesi ise maçın seyrini direkt etkileyen bir başka büyük hakem kusurudur. Dahası ve epey enteresan olanı, karşılaşma hakeminin karşılaşma müddetince istisnasız tüm takdir haklarını rakip ekipten yana kullanmasıdır. Neredeyse bir konumda dahi takdir hakkının ekibimiz lehine kullanılmadığını gördük. Bu yanlış kararlar bütünü sırf bugünkü müsabakanın sonucunu değil, tıpkı vakitte gelecek hafta oynayacağımız ve büyük değer taşıyan Fenerbahçe karşılaşmasını da direkt etkilemiştir. Samsunspor Futbol Kulübü olarak bundan sonraki süreçte tüm hakem kararlarının yakın takipçisi olacağımızı, yanlış ve kusurlu kararlarla ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde gerekli teşebbüslerde bulunacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız.